Denklemimizin kökleri birer tam sayı ise A'nın alabileceği değerlerin toplamı kaçtır? Şimdi köklerimizi bilmiyoruz. x bire ben k demek istiyorum. x ikimiz de m olsun. Burada köklerimizin toplamı yani k artı m'miz eksi b bölü a'dan eksi eksi a bölü bir yani a gelir. Kökleri çarpımımız da k çarpı m eşittir c bölü a'dan a artı on altı bölü bir yani a artı on altı gelir. Şimdi burada K M'miz a artı on altı dedik. K M eşittir a değil de buradaki k artı m'yi yazalım. K artı m artı on altı. Şimdi burada m'leri sol tarafa atalım. K M eksi m eşittir k artı on altı. Burada da m parantezini alırsanız m çarpı k eksi bir k artı on altıdır. M'miz k artı on altı bölü k eksi bir. Şimdi burada tam sayıları vermek biraz zaman alır. Daha doğrusu yapamayız arkadaşlar. Bunu şöyle yapalım. Bu ifade k eksi bir artı on yedi bölü k eksi bir'dir. Bu şekilde parçalayabiliriz. Yani sadeleştirirseniz m değerimiz bir artı on yedi bölü k eksi bir. Şimdi m'miz ve k'mız birer tam sayı ise buradaki on yedi bölü k eksi bir'imiz tam sayı. Yani k eksi bir'imiz ne olabilir? bir, eksi bir, on yedi ve eksi on yedi olabilir. Dolayısıyla biri sağ tarafa atarsak k'mız iki, sıfır, k'mız on sekiz ve eksi on altı olabilir. K bu değerleri aldığında peki m ne olur? Bunu getirip yerine yazalım. K yerine iki yazdığımızda on yedi bölü bir on yedi, m on sekiz olur. K'ya sıfır yazarsak burada bir eksi on yediden m'miz eksi on altı. K'ya on sekiz verirseniz burası on yedi yapar. M'miz iki gelir. Eksi on altı verdiğimizde burası eksi bir'dir. M'miz sıfır. Biz A'nın alabileceği değerleri arıyoruz. Şimdi kökleri toplamı, bakın burada kökleri toplamı nedir? A'dır. Demek ki biz K artı M'yi arıyoruz. K ve M'yi toplarsanız K artı M'miz birincisinde on sekiz artı ikiden yirmi gelir. Burada toplamı eksi on altı. Burada yine yirmi geldi. Son durumda toplarsanız yine eksi on altı. Yani bulduğumuz değerler yirmi ve eksi on altı. Dolayısıyla K artı M'lerin toplamı yani A değerlerinin toplam değeri dörttür. D şıkkıdır. Denklemi sağlayan C değerlerinin toplamı A artı B'nin kaç katı? C değerlerinin toplamını bulabiliyorsak demek ki bu arkadaşlar A çarpı C kare artı B C artı D eşittir sıfır formatında bir denklem haline dönüştürülmesi gerekir.
Burada a kare artı b kare artı iki a b'yi a artı b'nin karesi olarak yazabiliriz. Artı geriye kalanlar iki c kare eksi üç a c eksi üç b c. Bunları da c parantezinde eksi üç a eksi üç b gibi yazabiliriz. Şimdi dediğim gibi c kareyi başa yazalım. C'yi ortaya yazalım. iki c kare artı c çarpı eksi üç a eksi üç b artı a artı b'nin karesi eşittir sıfır. C cinsinden yazdığımıza göre c'nin alabileceği değerlerin toplamı eksi b bölü a'dan eksi eksi üç a eksi üç b bölü ikidir. Buradan iki değerimiz buradan geliyor. Bu da nedir? üç a artı üç b bölü ikidir. Bu değeri a artı b'ye bölmemiz gerekiyor. üç çarpı a artı b bölü iki bölü a artı b. A B'ler giderse aradığımız cevap üç bölü iki ile C şıkkı. Elimizde bir metre uzunluğunda bir tane tel var. Bunun bir kısmını kesiyoruz. Diyelim ki x metresini kesiyoruz. Geriye kalan kısmı bir eksi x metredir. Bunun kesilen parçaya oranı bir eksi x bölü x'tir. Kesilen parçanın uzunluğuna eşitmiş. Dolayısıyla denklemimiz bu şekilde. İçler dışlar yaparsak x kare eşittir bir eksi x. Denklemimiz x kare artı x eksi bir eşittir sıfır. Burada kökü bulmak istiyorsak diskriminant yani b kare eksi dört a c'den faydalanabiliriz. birin karesi dört kere bir çarpı eksi birden beştir. Köklerimiz de nedir? Birinci kökümüz eksi b artı kök delta bölü iki a. Diğeri de eksi b eksi kök delta bölü iki a. E şimdi b yerine ne yazıyoruz arkadaşlar? Bakın x'in katsayısı neydi? bir. Eksi bir diskriminant da beşti. Bölü iki çarpı a'mız da burada x karenin önündeki bir olduğu için birinci kökümüz budur. Diğer kökümüz de bunun eksilisidir. Kesilen parça eksi olamayacağı için bunu eliyoruz. Cevabımız D şıkkı. Denklemin köklerinden birisi iki, diğeri eksi üç ise a artı b en az kaçtır? Öncelikle bunu dağıtalım. üç x kare çarpı a eksi b a x artı on sekiz x eksi altı b. Şimdi biraz daha düzenleyelim. üç a x kare artı x çarpı eksi a b. Sonrasında burada ne var? on sekiz var. Bunu da ekleyelim. Eksi altı b eşittir sıfır.
Şimdi burada köklerimizin toplamı eksi b bölü a'dan A B eksi on sekiz bölü üç a gelir. Bu da iki eksi üçtür. Köklerimiz iki ve eksi üç olduğu için eksi bire eşit. İçler dışlar yapalım. A B eksi on sekiz eşittir eksi üç a. Kökleri çarpımı yapalım arkadaşlar. Kökleri çarpımı da c bölü a'dır. Yani eksi altı b bölü buradaki x karenin önündeki değer. Yani köklerimiz iki ve eksi üçtür. Çarptığımızda eksi iki bölü a çarpı b'dir. Yani bunu da eksi altıya eşitlersek sadeleşir. iki b bölü a eşittir altı, iki b eşittir altı a, b eşittir üç a'dır. B yerine burada üç a yazalım. B yerine üç a yazarsak ne olur? üç a kare eksi on sekiz eşittir eksi üç a. Yani üç a kare artı üç a eksi on sekiz eşittir sıfır. E sadeleştirelim, üçe bölelim. A kare artı a eksi altı sıfırdır. Çarpımları eksi altı, toplamları da artı bir yapan değerler bunlardır. Dolayısıyla buradan a artı üç çarpı a eksi ikimiz sıfır olduğuna göre a değerimiz eksi üç olabilir. Şu şekilde eksi üç veya buradan a'mız iki olabilir. A eksi üç ise b değerimiz burada üç katı olduğu için eksi dokuz olur. Toplamları eksi on iki. A iki olduğunda b'miz a'nın üç katı olduğu için altıdır. Toplamları sekiz olur. Bize burada bakın en az dediği için cevabımız E şıkkı. Denklemimizde köklerimizin toplamı k, köklerimizin çarpımı da iki yüz kırktır. Köklerimiz birer tam sayı ise k'nın alabileceği kaç farklı değer var? Çarpımı iki yüz kırk yapan değerler arkadaşlar nelerdir? Tek tek bulmayalım. iki yüz kırk, iki üzeri dört, üç üzeri bir çarpı beş üzeri birdir. Biz aslında iki yüz kırkın çarpanlarını arıyoruz. Yani bölen sayısı nasıl bulunur? Önce pozitif bölen sayısı, sonra buna eşit olan negatif bölen sayısı toplanır ve bulunur. Burada da kuralımız şuydu. Üssü bir artır, üssü bir artır ve üssü bir artır, sonra çarp. Yani yirmi tane pozitif, yirmi tane de negatif, toplamda kırk tane bölenimiz var. Mesela bir tane örnek yapalım. iki yüz kırkımız arkadaşlar bir çarpı iki yüz kırktır. Ya da iki yüz kırk çarpı bir de olabilir. Ya da nokta nokta devam eder. Şimdi bire iki yüz kırkta da iki yüz kırka birde de ikisinde de toplamımız K değerimiz iki yüz kırk birdir. Dolayısıyla biz burada kırk tane bulsak da bunu ikiye bölmemiz gerekir. Çünkü bakın aynı sayıları iki defa yazamayız. Dolayısıyla yirmi farklı K değeri elde edebiliriz.
Denklemimizin kökleri A B olduğuna göre A'mız kaçtır? Şimdi köklerimizin toplamı eksi B bölü A'dan eksi iki bölü M'dir. Bu da A artı B'ymiş. Kökleri çarpımı da C bölü A'dan eksi beş bölü M, bu da A çarpı B. Şimdi burada arkadaşlar kökleri toplamına kökleri çarpımına bölerseniz M'ler gider. Burası eksi iki bölü eksi beş yani iki bölü beş gelir. Sağ tarafta da A artı B bölü A çarpı B'dir. Yani burada içler dışlar yaparsak A B çarpı iki eşittir beş A artı beş B. Şimdi getirip bunu yerine yazalım. iki A B yerine beş A artı beş B yazarsak eksi üç bölü B eşittir beştir. Şimdi içler dışlar yapalım. beş A artı beş B eksi üç eşittir beş B. Sadeleştirelim. beş A eşittir üç. A değerimiz üç bölü beştir. Cevabımız C şıkkı. Denklemin n'in tüm gerçek sayı değerleri için gerçek iki kökü olduğuna göre m'nin kaç farklı tam sayı değeri vardır? Şimdi burada iki tane gerçek kökümüz var. Bunlar ikisi birbirinden farklıdır dememiş. Eşit de olabilir bu köklerimiz ya da birbirinden farklı da olabilir. Dolayısıyla eşit olduğunda diskriminant sıfır, eşit olmadığında ve reel kök var olduğunda sıfırdan büyük demiştik. Dolayısıyla biz diskriminant değerinin sıfırdan büyük eşit olduğu m tam sayı değerlerini arıyoruz. Şimdi diskriminant neydi? B kare eksi dört A C. Yani burada B gördüğümüz üzere bu değeri yazarsak eksi n artı iki m'nin parantez karesi eksi dört çarpı a çarpı c'den bu gelir. Şimdi düzenleyelim. Buradan ne gelecek? N kare eksinin karesi artı olduğu için eksileri yok ettim. Artı dört m n sonrasında artı dört m kare eksi dört m kare artı on iki m büyük eşit sıfır. Bunları götürelim. Ne oldu? N kare artı dört m n artı on iki m büyük eşit sıfır. Şimdi bu tür bir durumda arkadaşlar mesela bu ifadenin değeri hiçbir zaman eksi olmadı, daima sıfırdan büyük eşit oluyorsa bu denklemde deltamız sıfırdan küçük eşittir. Yani mesela şunun gibi x kare artı altı x artı dokuz büyük eşit sıfır ya da x kare artı altı x artı on büyük eşit sıfır gibi bir durumu incelersek diskriminantımız burada sıfırdır. Burada da diskriminant değerimiz b kare eksi dört a c'den ne olur? Eksi dört gibi sıfırdan küçüktür. Yani biz burada delta'nın sıfırdan küçük eşit olduğu yeri arıyoruz. Şimdi burada ne diyoruz? M kare artı dört m n artı on iki m.
Yani burada e, b kare dediğimiz ne olacak? Biz burada n'e bağlı bir denklem gibi düşüneceğiz. dört m'nin karesi eksi dört a c. A dediğimiz burada bir olacak. C dediğimizde on iki m olacak. Burada nedir? Küçük eşit sıfır. Yani on altı m kare eksi kırk sekiz m küçük eşit sıfır. on altıya bölersek m kare eksi üç m küçük eşit sıfır. Bu şekilde küçük eşit sıfır. Bunu da şöyle yapalım. M'yi sıfıra eşitlersek kökümüzün bir tanesi sıfır. M eksi üçü sıfıra eşitlersek diğer kök üç. Sıfırdan küçük eşit olacağı aralık burada arkadaşlar artı artı bu aralıkta eksi olacaktır. Yani m'miz sıfır, bir, iki ve üç olabilir. Ancak burada bakın x karenin katsayısı m olduğu için m'ye sıfır veremiyorum. Dolayısıyla burada üç farklı m tam sayı değeri bulabiliriz. Denklemin kökleri toplamı sekizden küçükse m'nin alabileceği tam sayıların toplamı kaçtır? Burada köklerimizin toplamı eksi b bölü a'dan eksi eksi iki m bölü birden iki m'dir. iki m değerimiz sekizden küçük. Yani m dörtten küçük. Bize m'in alabileceği tam sayı değerleri demiş. Dolayısıyla biz bunu x'e değil de m'e bağlı yapalım. M kare artı m çarpı eksi iki x artı x kare eksi bir eşittir sıfır gibi. Şimdi böyle yaptığımızda kökleri toplamımız eksi b bölü a'dan eksi eksi iki x bölü birden iki x'tir. Mesela köklerini ararken de m bir ve m ikiyi şu şekilde eksi b yani eksi eksi iki x artı kök delta bölü iki a ya da eksi eksi iki x eksi kök delta bölü iki a şeklinde bulabiliriz. Delta dediğimiz nedir? Diskriminanttır. Yani b kare eksi dört a c. B yerine eksi iki x yazıyorum. Karesi eksi dört çarpı a dediğim yere bir yazıyorum. C yerine de x kare eksi bir. X kare eksi bir. Düzenlersek burası ne kalır arkadaşlar? dört x kare, dört x kareler gider. Buradan dört gelir. Yani burası iki x artı kök dört bölü iki. Yani buradan da ne olur? X artı bir olur. Buradan da benzer şekilde x eksi bir gelir. Şimdi biz burada m'nin alabileceği tam sayı değerlerini bulabilir miyiz arkadaşlar? Bir kere x'in değerlerini bulmamız gerekir. X'in tüm değerlerini bulmazsak kökleri toplamı iki x'i bulamayız. Burada köklerimiz x artı bir ve x eksi bir'dir. X'i bilmediğimiz için burada m değerlerinin toplamından bahsedemeyiz. Yani bakın bu ikisinin toplamı nedir? Gerçekten x artı bir artı x eksi bir'dir. Ancak dediğimiz gibi x'in alabileceği tüm değerlerin toplamını bilmiyoruz. Cevabımız E şıkkı.
bir kilometre uzunluğunda hareketli bir askeri birliğin en sonunda bulunan bir haberci var. Burası sıfır noktası. Burası da bir kilometre ötesi. Diyelim ki burası A noktası. Burası da B noktası. Komutan arkadaşlar burada B noktasında. Şimdi burada haberci komutana gidip mesajı verip geri dönecek. Şimdi burada asker ilerlerken birlikte ilerliyor. Diyelim ki x birim ilerlediler. C'ye vardılar. Burada arkadaşlar asker komutandan birlikten daha hızlı ilerliyor ve burada bir kilometre artı x kilometrelik yolu gidiyor. Şimdi burada askerimiz bir artı x kilometre yol giderken birlik burada, yani komutan ve onunla aynı hızda olan birlik x kilometre yol alıyor. Hızlarımızın oranı bu. Sonrasında arkadaşlar haberci görevini tamamlıyor. Tekrar geri dönüyor. Bulunduğu konum birliğin en başı. Yani burası tekrar devam ediyor. bir kilometreyi tamamlayacak şekilde bir eksi x kilometre daha gidiyorlar. Burada ne yapıyor arkadaşlar? C noktasındaki askerimiz sadece x birim geriye dönmek zorunda. Çünkü toplam uzunluğumuz yine bir kilometre olacak. Komutanımız D'de, asker de tekrar B noktasında, yani birliğin en başında olacak. Demek ki asker geriye doğru x kilometre giderken birlik ileriye doğru bir eksi x kilometre ilerlemeye devam ediyor. İçler dışlar yaparsak x kare eşittir bir eksi x kare, iki x kare e, eksi bir eşittir sıfır olacak. Dolayısıyla x kare eşittir bir bölü iki, x eşittir bir bölü kök iki. Haberci görevini tamamlayana kadar demiş. Öncelikle A'dan C'ye giderken x artı bir gittik. Tekrar C'den B'ye geriye dönerken de x gittik. Yani toplam iki x artı bir arıyoruz. X gördüğümüz yere bir bölü kök iki yazarsak, sadeleştirirsek cevabımız kök iki artı bir kilometredir. C şıkkıdır. Denklemin gerçek köklerinin toplamı kaçtır? Önce iki x'i sol tarafa atalım. X kare eksi iki x eksi iki x artı bir bölü x kare artı iki. İçler dışlar yapıyoruz. Bunları çarparsak x üzeri dört, iki x kare eksi iki x küp eksi dört x. Şimdi bu eksiyi bakın ikisini de arkadaşlar uygulamam gerekir. Eksi iki x eksi bir. Buradan da ne olur? X üzeri dört eksi iki x küp artı iki x kare eksi iki x artı bir eşittir sıfır olur. Gerçek köklerinin toplamı diyorsa burada eksi b bölü a'dan bakın b dediğim eksi iki eksi eksi iki bölü a'mız da birdir. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı.
Denklemin kökleri x bir ve x iki, x birimiz x ikiden beş fazla ise m'nin alabileceği değerlerin toplamı kaçtır? Şimdi kökleri çarpımımız x bir çarpı x ikimiz c bölü a'dan m eksi ikidir. Kökleri toplamımız x bir artı x ikimiz eksi b bölü a'dan eksi m eksi birdir. Kökleri farkı da bakın x ikiyi sol tarafa atarsak x bir eksi x ikimiz beştir. Şimdi burada verilerle arkadaşlar biraz oynayacağız. Her iki tarafın karesini alırsak x birin karesi iki x bir x iki, x ikinin karesi m kare artı iki m artı bir gelir. Burada da x birin karesi eksi iki x bir x iki artı x ikinin karesi eşittir yirmi beş. Şimdi burada x birin karesi ve x ikinin karesini bilmiyoruz arkadaşlar. Ancak x bir çarpı x ikimiz m eksi iki idi. Yani x birin karesi artı iki çarpı m eksi iki artı x ikinin karesi eşittir m kare artı iki m artı bir. iki m'ler gitsin. x birin karesi x ikinin karesi m kare artı beş gelir. Yani burada getirip m kare artı beş yazabiliriz. M kare artı beş eksi iki çarpı köklerin çarpımı yani m eksi iki eşittir yirmi beş. Şimdi burada ikiyi unutmayalım. M kare eksi iki m artı dokuz eşittir yirmi beş gelir. M kare eksi iki m eksi on altı eşittir sıfır. Şimdi bakın ne oldu? Hepsi m'ye bağlı bir denklem. Dolayısıyla alabileceği değerlerin toplamı eksi b bölü a'dan buradan artı ikidir. Cevabımız Bursa. Denklemin kökleri a ve b olduğuna göre öncelikle x gördüğüm yere a yazarsam a kare artı üç a eksi yedi eşittir sıfır. Buradan a kare artı üç a'mız yedidir. Sonrasında kökleri toplamını yazalım. Kökleri toplamı a artı b'miz eksi b bölü a'dan eksi üçtür. Her iki tarafın karesini alırsak a kare artı iki a b artı b kare eşittir dokuz. Şimdi kökleri çarpımımız kaçtır? C bölü a'dan eksi yedi. Dolayısıyla a kare artı iki çarpı eksi yedi artı b kare dokuz. Yani a kare artı b kare değerimiz buradan yirmi üç gelir. Biz bunu parçalayalım. Burası a kare artı b kare artı a kare artı üç a'dır. Bakın burası neydi? yedi. Buraya yedi yazabiliriz. E, kareleri toplamı da yirmi üç. Buna da yirmi üç yazarsak cevabımız E seçeneğidir.